Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ebru Müge Limoncu, SMA Utku Bebeğin annesiyim. Yaklaşık oğlum 3,5 aylık. SMA tip 1 ilerlemiş kas hastalığı var. Ölümcül kas hastalığı. Aynı zamanda 4 günlükken kalbinde delik olduğunu öğrendik.
Ben Fırat Limoncu, Utku bebeğin babasıyım. Maalesef doğum sonrası çocuğumun böyle kötü bir sürprizle karşılaştık. Zaman kaybetmeden tedavi sürecine başladık.
Oğlum hem kalbiyle hem SMA hastalığıyla mücadele eden bir bebek. Maalesef 3,5 aylık ama 3 ayı hastanelerde iğnelerle geçti. Ben bebeğimi kendi kollarımda uyutmak istiyorum. Hastane yatağında uyutmak istemiyorum.
Hayatta yapmam dediğim şeyleri yapıyorum. Yapmak zorundayım. Evladım için çıktığım bu yolda maalesef bunları yapmam gerekiyor. Belli bir yere kadar yetişebiliyoruz anne baba olarak.
Onu hastane koridorlarında beklemek istemiyorum. Çünkü canı çok yandı. Daha fazla canı yansın istemiyorum.